Bugün sizlerle birlikte sağ katilden sağ kurtul oynuyoruz. Bir kere oynamıştım. Bayağı izlenme geldi. Yani sevmişsiniz. Dara daran dararan
Hemen başlatıyorum bir dakika. 3, 2, 1. Kayıt. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Katilden sağ kurtul oynuyoruz. Kısacası annemin en sevdiği oyunu oynuyoruz. Abi benim annem bu oyunu çok seviyor arkadaşlar.
Abi.
Böyle Roblox oynarken sürekli beraber oynarız. Eğlenir bayağı. Kanka ölüyorum, yardım et. Aa!
Kan ya ben şeyde bir hile buldum. Korkunç Gray Akademisi'nde bayağı bir hadi mutlu komşulukta da.
Kanka ben eskiden bu 999 altınlık eve çok çok para biriktirirdim ya.
Efendim. Hı.
Çok beğenirdim. Ama şu eskiden bende bu vardı biliyor musun?
60 bin altın nereden buldun ki?
Sahne topladım buldum işte. Annemle sürekli oynadık oynadık böyle.
Ben hep bir ben bak abi oyunda saklanacaksın. Öyle eşya toplamana gerek yok.
Ama eşya toplarsa para alıyorsun kanka.
Baba,
Da.
O adam da sana eşya veriyor.
Sen de vermelisin illa kanka.
Hadi lan.
Ya kanka benim şarjım sürekli bitiyor ya.
Hadi. Hadi hadi.
Yani format atmalısın abi.
Nasıl atılıyor ki?
Yedilik.
Kanka.
Bilmiyorum.
Kan yedilik kız Oy, 13'lük kız buldum.
Videoda bitti senin şu an.
Ay.
Ya format nasıl atılıyor ya?
Ama bütün her şey gidiyor Roblox.
Yok hayır, Roblox'u geri getirmeyi biliyorum ben. Sen orasını
Ben de format atsam istesem. Yani.
Ama kanka benim daha paylaşılmamış hikayelerim var. Onları paylaşmazsın mı?
Paylaş yani kanalın.
Yok kanalım geri gelir.
Kan hangisi hangisi?
Kanka kanalım geri gelir.
Kan hangisi?
Korkunç Kral Akademisi. Onda hile biliyorum. Ya klasik ya. Ya gece okulu ne? Abi gece okulu ne?
Gece okulu.
Ya biz de sen de ver kanka yani.
Video da gitti.
Videoda çöp.
Babam nereden biliyor kanka bunu?
Videodan önemli. Ha videodan değil de babam format attı telefon. Şarj yatağı bozulmuş seninki. Bunu gören like atsın.
İnşallah ben olmam.
İnşallah ben olurum.
Bak inşallah ben olmam. Ben olmam.
Bana dua et kanka.
Tam inşallah sen ol. Oy.
Abi katil 100 kere- Bak, Allah'a dua ediyordum 5 tur sonra ilk iyi Allah'ım inşallah ben olurum diye 5 tur sonra ben oluyorum.
Üstüne ben vardım, üstüne ben vardım.
Katil. Bu ne abi ya?
Kan. Beni bekle. Ben en çok dolaba saklanırım.
Korkunç Yaş Akademisi.
Aa, sınıfta başladım.
Bunlar satak mı abi? Kaç TL geliyor kanka? Mesela eşyası.
Tam bilmiyorum ama hurdacı gibi her şeyi alıyoruz falan. En fazla 10.
Ananı.
Arkadaşlar ben size anlatayım. Ekran kırmızılaştıkça şey geliyor. Katil yakında demek.
Ben de biliyorum. Dolaba da böyle saklanabiliyorsun Doors gibi.
Evet. Ama katil açıp gelebiliyor mu?
Tablet iyi para eder kanka.
8'de 8. Miraç Emir erik dalı çekiyor herhalde. Birisi yaralanmış. Elin gözüküyor bak. Lan o ne, kırmızılaştı.
Ben bir keresinde tavana çıkmıştım biliyor musun?
Abi alev alıyor orada ekran. Falan geliyor orada.
Ananı.
Bende de yukarıda katil. Bende de burada. Bak şuradan <laughs> hile buldum, izliyorum.
Kaan sen benim yanımdasın.
Hemen en üst kattayım.
Senle ben aynı kattayız.
Hemen en üst kattayım.
O hile değil ki kanka.
Gel emmoğlu.
Muhammed mi?
Bu ne?
Mal. Mal. Yo. Kaan neredesin?
Ha, bak başkasına yardım ettiğim için öldüm.
Kan sen alttasın.
Oy, bir kız tek tek kurtardı.
Kan ben yukarıdayım okulda.
Bak zıplama taklidi. Na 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 na. Bu taklidi ben bulmuştum.
<laughs> Arkadaşlar.
Ama hile vardı.
Ha, senin taktiğin de çok iyi taktik.
Kan ben seni görebiliyorum. İstersen kurtarırım. Ama sen alt kattasın da. Bu ne?
Oğlum yardım edecek birisi var mı?
Kan bir tane sınıfa gir.
Yok maalesef.
Üst kata çık. Yo.
Ya.
Hemen yakalar ki.
Katil öldürecek. Kan bak. Gördün.
Yok.
Öleceksin.
Öleceğim.
Ananı.
Öldü.
Of.
Off gel.
Of acıyor.
Bu ne? Katil ya.
Of of acıyor.
Aga be.
Kan beni izler misin istersen?
Ne diyorum lan? Tek ölen kişi ben. Bu kim?
Benim. Ben. Yo. Ha bu benim. Abi.
Ben sana hedef veririm. Kan yaklaştı.
Şu an ekran. Tamam. Gitti. Dur.
Yok.
Tam şey.
Ben bakarım.
Şu an bu oyun benim zamanımın oyunu biliyor musun?
Kan sen buralarda mı saklanıyordun?
Ben mi?
Yo. Miraç'ım.
Aa bak ben tam burada doğmuştum.
Çantanın şeyini nasıl doldurabiliyorsun?
Eşya alarak. Abi geliyor geliyor.
Ben onu mu diyorum?
Geldi geldi.
Öl.
Ne?
M. Yok, M demeyecektim. Sen değil.
Altta.
Öl.
Alttaysa. Ben niye? Tam kan alta inmenin zamanı değil.
Yok yok.
Ha, ben bu oyunu birçok kez kazandım biliyor musun?
Ben 100 kere kazandım.
Benim eskiden alevli özel bıçağım vardı.
Benim de.
Bak bazıları olmayan özel bıçağı var.
Kan ekran acayip kırmızı.
Benim de vardı kan.
Kanka
Benim bir tane yeşil bıçak var, tamam mı? Böyle yeşiller çıkıyor içinde.
bende de ağaç bıçağı vardı biliyor musun?
Ama
Böyle etrafta ağaçlar oluşturuyordu. Bir de kaplan bıçağı.
ama bu da neymiş ya?
Ben kaplan bıçağı bir yanlışlıkla anneme verdim, vermiyor ya.
Kim?
Gelmiyor bizim. Bak bu da el hareketi geliyor.
Geliyor geliyor.
Ekran beyaz. Burada çıkış kapısı yok, illa aşağı inmeliyiz. No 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 baby geliyor.
Murder Buster daha iyi biliyor musun? Murder Buster.
Ama burada olsun.
Murder Monster daha iyi. Murder Master 2 daha iyi biliyor musun? Ha şu senin arkandaki YouTuber'dı biliyor musun?
Aha turuncusu.
Ha şu senin arkandaki YouTuber'dı biliyor musun?
Ben de YouTuber'ım, buna ne diyeceğim?
Kanka ama
Kaç? Kana kaç para verdi?
onun binlerce şeyi var bu arada.
Ne?
Binlerce, milyonlarca abonesi var bu arada.
Ben de YouTuber'ım yani onda.
15 aboneyle YouTuber mı oldu? Ne gıcık gıcık.
Evet, YouTuber'ım. Katil Babaroni.
15 aboneli YouTuber mı oldu şaka?
Bu kan istediğin yerde öldürebiliyorsun. Ama ben bir kere şuraya ha, 15 seviyelik ev var ya, ben bir kere oraya girdim.
O ben de kulüpte kahraman seviyorsun o kadar.
Kanka Murder Master 2'ye girelim mi?
O nasıl?
O da böyle katil oyunu.
Ha, bence bunu oynayalım. Sonra gireriz.
Neden ya?
Hangisi?
Su arıtma tesisi.
Cehenneme hoş geldin. İnsan beni bekler ya.
Abi ne yapak? Oyun başladı.
Beni bekler.
Bir tane video var ya böyle.
Ne söyle.
Ay.
Hani,
İnşallah ben olmam.
hani sen böylesin ya bir Allah'ım inşallah ben olmam.
Bakın ben olsam ağlarım ama.
Ya hani bir
Oğlum adam kaçıncı alışı?
İkinci.
kanka bak. Hani sen bir tane polis geliyor diyorsun. Onda videosu beşin beşin.
Nasıl polis gelir?
Hani polis geliyor diyor ya. Biliyorsun.
Ya ekran kırmızı.
Bir de katil mi doğuyor abi? Ben burayı biliyorum abi.
Cehennem.
Önünü senin saçını kesiyorlar.
Durun emaç, durun emaç.
Senin saçını kazıyorlar.
Durt emaç, durt emaç. Durtla. Tamam mı? Durtla. Başka bir şey yapma. Tek durtla yeter. Geldi geldi. Gördüm onu.
Hanımefendi. Adam bana hanım kurtardı.
Kan ben de oradayım. Yo ben burada değilmişim.
Beni hanım.
Kan ben buradayım bak. Buradayım. Tam bura. Bura.
Benim de.
Kan sen buradasın ama. Kan sen buradasın.
Amına koyduğumun piçi. Gel lan bir resim.
Kanka buradan dön. Biz oradayız. Oradan dön. Ha bu biz o arada. Kan ama bize katili getirdi. Katil arkanda mı? Kan burada mısın?
Yok.
Kan buradasın gel.
He?
Ne oldu abi? Korktum. Bu kan.
Bak burada emanetçi eğiliyorum burada.
Ama katil nerede? Kan bak oraya gitme bak görünebilirsin orada.
Nazar geliyor değil mi?
Kanka normal bir tane oyun oynasak olur mu?
Efendim.
Neyse. Tamam.
İç içe girdik. Abi.
Onu.
Ne?
Oo!
Ya hayır ya.
Aga be.
Bizim orada bir tane aga vardı da. Yok ya burada birileri. Aha gördüm. Sanki. Ama abi arkamızda yürüyormuş. Hain. Hagin.
Kan ben öyle.
Ben ölmez. Sen ikinci yakalış. Hah geldi adam be. Ya ne yapıyorsun ya?
Gel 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 gel.
Lan gel ya abi sattı işte satıcı ya.
Ama 5 altını kaçırdı. 16.
Aman kampa kampa. Geliyor. Arkadaş. Ben kurtuldum.
Ben de.
Ya.
Ben kurtuldum. Ben gidiyorum hatta bu yerden.
Geliyor bizim. Gelin. Oy, kılıcı geldi lan.
Bende var ki o kazanım.
O kadar altın kılıç.
Aha lan.
O altın kılıç.
Oyun bug'ını bulduk.
Lan geliyor.
Kanka o kılıç çok değerli bir kılıç değil bu.
Evet.
Yo değil var ama.
Onu satsa satılmaz, atsa atılmaz.
Evet.
O da nasıl bir kılıç? Öyle.
Kan.
Aa. Kaan ben hiç.
Geliyor abi, katili gördüm. Gel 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 gel. Gel buraya gel. Bu bize yardım etmişti.
Bana 5 para geldi.
Bana da. Yok burada bir şey.
Kaan kapılar açılmak üzere.
Kan kapılar açılınca ben biliyorum nerede kapı. Bakalım bir tane kafana bıçak yemişsin.
Ya Kaan bunu oğlum. Şöyle ekran şöyle yapamıyorum ama gıcık oluyor.
Hey bizim usta. Kaan orada.
Öldüm. Kaan öleceğim maalesef.
Belki ölmeyeceğim.
Orada pusu Kaan pusu ben oldum. Kaan pusu.
Ne pususu? Ben.
Allah'tan ben 81.
Bak kanka ben o geldi. Aldım onu odama. Aldım onu odama. Aldım onu odama. Ben kazandım valla. Ben kazandım. Babagiller.
Kanka bilmiyorum ben daha 2'yim.
Ben kazandım çünkü.
Yok kan şu şey. Kapattım. Hakkını helal et. Oo.
Yavuz. Şa kaç.
O 21'lik abi takas var.
Hadi gir bakalım. Oyun.
Kanka ben oyuna bir ara girdim, girer girmez bir oldu zaten.
Yine de gir.
Kanka ben ne yapayım? Bu sefer şarjım tamamen bitecek.
Ben bu videolar sonra yolda yatacağım.
Sen kaydını unuttun herhalde.
Kan hangisini seçecek?
Unutmadım ki ben galiba.
Kan nereyi seçelim?
Bilmem ki vallahi. Korkunç Kral Akademisi'ni seçeriz. Yani gelirse.
Varsa şekeri bize söyleyelim.
Ben bu oyundaki bütün haritaları biliyorum.
Alıp da gelip bırak olabilir.
Wow be. Wow be. Wabi wabi bo.
Varsa şekeri
Birisiyle takas yapacağım. Aynen takas. Takas. Oh, kabul ettim. Ben dandik gönderdim.
Ama sana dandik gönderdim.
No. Takas. Ama. Ya ne yapacağım ben de? Tayna'yı göndermedim. Hadi sana göndereceğim maalesef diyorcu. Diyorcu. Hayır adil zeminler değil. Bak sana takısımı yolladım yolladım yolladım. Kalsana yolladım yanlışlıkla.
Ya ya.
Allah'ım inşallah katil ben oldum.
İnşallah ben olmam. İnşallah ben olmam.
Allah'ım inşallah.
Katil.
Koltuğun üstünde sen vardın.
Evet ya, bir de ona takas isteği göndermiştim. Ama adilci.
Kanka ben değişik hıyarlar bulmaya çalışacağım.
Nasıl yani?
Öyle hıyarlar
Kan ben bu bölümü biliyorum. Ben burada ağacın üstüne çıkmayı biliyorum.
Ben de.
Gerçekten. Pom pom pom. Hayır, ağacın üstüne çıkmıyor. Bu nasıl bir şey? Tamam, ben burada çok uzaklara gitmeyi de biliyorum. Katil. Katil.
Burada koptu. Durdur elleri ben.
Katili gördüm, yanımdan geçti.
Kan ben en tepelerde fake atıyorum.
Fake misin sen?
Mükemmel bir fake atla.
Burada koptu.
Aha.
Durdur elleri.
Ağacı buldum.
Burası kopmuş.
Kaç kaç.
Kanka sen 5 seviyesin değil mi?
Evet.
Ben de
Kan ben eskiden 20 seviyeydim.
Yazıyor burada kanka.
Burada lan Emmoğlu.
Hı hı.
Hepinizin
Oba ekran.
Biliyorum.
numaraları yazıyor.
Biliyorum da kanka ben eskiden 20 seviyeydim.
Kan ekran pisliğini görmedim.
Koptu.
Ben eskiden 20.
Gel lan.
Bana
Ana.
Banana mı dedin?
yok bana ne dedim.
Bana neyse git işe. Git işe. Ben ağacın arkasına saklandım.
Uy, ne geldi? Kostüm.
Bana da geldi yani.
Oğlum çık öbürlerine desteğe gider.
Öbürlerine destek.
Beni bekleyin.
Katili gördüğüm altta geziyor. Git abi, git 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 git. Biz orada yokuz, sen git. Ben katili görebiliyorum.
Kanka ben de eskiden bu kaplan bıçağı vardı biliyor musun?
Katil. Kan. Bende de vardı. Ben sattım onu.
Kan.
Kanka gel gel, benim pusu yerim var.
Kanka. Kan ben şu adama yardım et. Ben ona yardımcıyım.
Ben sen. Aa sen.
Geliyorsan gel lan bebe. Senden mi korkacağım?
Kan ben seni.
Gel lan. Aga be.
Tamam kan ben geliyorum oraya. Hayır. Bana geliyorsun değil mi şu an? Bana gelmiyorsan adam değilsin abi. Ne yapalım? Ya bir yere
Öldün mü?
ölmedi de ölüyorum. Aa, bu nasıl can gitme ya?
Kanka kan.
Canım flash mı benim?
Kanka sen o adamda yeşil bir tane şey aldın değil mi?
Ah geldi geldi. Adamsın.
Sen o adamda yeşil
Ya ha adam
Kız ben sana yardım etmiştim.
kanka sen o adamda yeşil bir tane bıçak aldın değil mi?
tırtlak işte abi. Hı?
O adamda yeşil bir tane bıçak aldın değil mi?
Ya aga be.
Aa, bu değil.
Takasta. Yok şu değil mi?
Aha, geldi bir.
O 1-2 vardı.
Bak bu adam işte. Kaç. No baby. No baby gibi.
İkinci ölüşüm.
Ben gelemem kanka oraya maalesef. O kadar da iyi değilim. Ya bir yürü git ya.
Kan seni görüyorum.
10 metreden. 10 metreden vuruyor.
Ay Yavuz Kral. Kan senin hangi bıçakların olduğunu artık öğrenme vakti.
Birisi öldü.
Bak. Seni araştırmaya basacağım. Seni araştıracağım.
Ha benim eskiden onlardan 100.
Sen fakirsin.
Ha benim ondan 100 tane var.
Fakir.
Hakkını helal et kan, ölüyorum.
Ben de.
Şu 14 kızı dedi.
Ha kız kız kız.
O gıcık yapacak kan.
Bu gıcık kan işte yani. Ne? Kan neredesin?
Ben öldüm bile.
Ben iki sokak başı.
Ben ölmedim.
Komple bana böyle bir şey geldi.
Yani gelebilir. Bana da geldi.
Kan sen öldün mü?
Ölmedim.
Sana demedim. Gekko 31.
Kan bana bu geldi.
Gekko 31.
Bana da geldi.
Ben şu bana geldim.
Brodo koptu.
Hadi ya, çıkış kapılarına az kaldı.
Kanka sen neredesin?
Evet. Ben şu an
Ya sen
Oy
oyundayım.
31 oğlum.
82. Abi kan adam 82.
Ben oyun.
Abi.
Ha, kabul edeceğini mi zannediyorsun?
Ederse bak yemin ederim ki aklımdaki şeyler gerçek.
Dur ben seninle takas yapacağım.
Ne bebe?
Ya kabul et lütfen.
Git lan ben.
Takas lazım bana.
Bu ne de? Bu ne yok be?
Ya ben Robux peşinde ya.
Robux ne be?
O 14'lük kız var.
Ya benim de ağzımı bozdun kanka.
Robux ne?
Robux diyor ya çocuk. Ben de
Robux diyorum.
Ya bir...
kanka.
Neyse şöyle. Ötesim geldi. Bir de abi.
Yenildin değil mi kanka?
Yenildim. Çünkü abi 10
Bana bıçak verir misin kanka?
Oy.
benim bıçağım yok ki o kadar.
Altın bıçağın var biliyorum.
Biliyorum.
Aga.
O da versene. Bakalım.
Bir
Ya kanka ben herkese takas isteği gönderiyorum. Hiç kimse kabul etmiyor.
takas takas takas.
Kan sen kurtuldun mu?
Herkese takas isteği yolluyorum. Kimse kabul etmiyor. Dur ben o kişiyi araştıracağım. Kanka adamın bir tane bıçağı var sadece kanka.
Ah ben de şu vardı. Bir daha gir kan oraya. Bir dahaki gir, bir sürü bıçak vardı ya.
Oy takas yok oğlum 82'lik takas. Allah'ım inşallah kabul eder. Allah'ım inşallah kabul eder.
Bir sürü bıçak vardı ya, özel bıçaklar renkli.
Kan, Allah'ım inşallah takasını kabul eder.
Ya bir dakika oraya gidiyorum.
Ben şuna şey yaptım.
Ha bende bu vardı bak. Bu vardı. Başka göz.
Oğlum hadi kabul et.
Bende bu vardı. Bu vardı iki tane.
Sana inanacağım ya.
Şu bende de vardı kanka bir dakika.
Şunda bende 100 tane vardı.
Bende şu vardı, kazıcı vardı. Bir tane adam vermişti, şu vardı.
Bende de vardı. Hı, bende de iki tane vardı. Ben efsanevilerden bir tane uzun bir kılıç var.
Bende bir de şu vardı. Ay.
Hangisi?
Bak kaykay alanında bir hile biliyorum.
Ben de kaykay alalım.
Katil orada seni bulamıyor.
Ben de biliyorum.
Ha ben de burada hile bak. Burada değil de başka bir yerde. Kaykay.
Herkes oyunu çekmeye başladı, farkında mısın?
Oğlum
Evet.
Parada koptu.
İnşallah ben olmam.
İnşallah ben olmam.
Allah'ım inşallah
Ben olmam.
Ya ben olmam diyorum oluyor.
Ama birbirimizi öldürmek var bu arada.
Ben bunu mu seçtim? Ben bunu seçmedim.
Kanka
Tamam, beni öldürme tamam.
Ha, birbirimizi öldürmek var bu arada. Ama birbirimizi
Bunlar kim lan? Gene 31'ler var. Az önce siz vardınız.
Birkaç
Oy Yavuz gel gel. Hile dibinde bu. Doğduk.
Robux diyor daha ya.
Ya Robux o. Robux ne? Bana da alıştırdı Robux Robux.
Bana da.
Ay ne Robux'muş ya.
Kan sen nerede?
Demek sen çok Robux istiyorsun.
Sana ne?
İstersen sen minik çocuk istersen sen Robux vereyim.
Ver.
Yok ki.
Ne yap?
Gidişe.
Yakup Yavuz. Yavuz. Yok. Hiç söylemeyeceğim evine. Cezanı bulacağım. Ceza bulacak Yavuz. Na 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 na.
Ne daha?
Kan bir
Orada mı?
O iki kişi gitti.
Ben sokak bakayım. Neredesin sen kanka?
Orada bir şey gördüm.
Sana demedi. Emrah sen neredesin? Emrah. Sen neredesin?
Emreç. Emroç.
Ben düzgün.
Ben bir tane de gözük.
Burada Robux'lar mı var?
Ya ne Robux'u?
<laughs> Yavuz kral.
Kanka yardım et lütfen.
Etemez.
Ya kanka lütfen.
Acayip yakındayım.
Ya kanka lütfen.
Bek.
Ha, birisi kurtardı beni.
O birisi.
Adamsınız be.
Yavuz bundan kurtulacağını zannetme.
Ya.
Zıpla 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 Oğlum zıplasana.
Ya kanka.
Bundan kurtulacağını zannediyorsan yanılıyorsun.
Ya kanka bana kafayı taktı çocuk ya. Ya lütfen yardım edin.
Bak gözümün önünde.
Ya bakacağına gelsene.
Maalesef kanka senin dibinde. Doluyor can doluyor.
Ya kanka lütfen.
Can doluyor, can doluyor.
Bilerek seni kurtarmalarına izin verdim çünkü tek yiyeceğim. Yavuz ölmek
Kanka, ya ama kanka sen de birazcık beni sal ya.
Ya başka birisi mi var?
Ya kanka ne?
Robuk Robuk Robuk.
Ya
Robuk Robuk.
<laughs> Ama benim peşimi bırakmıyor ki. 40 yılda bir katil oyunu oynadım hemen beni öldürdüler ya.
<laughs>
Yazıklar olsun size ya.
Bak.
Dükkana bakayım. Yok onun ama.
Aha Miraç Emir.
Lan.
50 altına.
Yardır oğlum.
54 altına.
Yardır emmoğlu işte, emmoğlunu gördüm.
Gel. Gel lan. Dümdüz alana. Yardır. Zıpla.
Ölecek şimdi ya. Yazık olacak. Emmoğlu sen de gel.
Kanka Kanka.
Gel. Hadi gel.
Öbür turda birbirimizi öldürmeyelim, tamam mı?
Aa, buradaymış. Robuk. Robuk istiyor.
Ya ne Kanka.
Yok.
No baby.
Yok.
<laughs> No baby.
Öbür turda başkaları şey yapmayın, birbirimizi öldürmeyelim.
Gel kampa yapma kan bana kampa. Kampa yap. Kankalık olsun diye.
Ya seni birisi kurtarsın. Kan git seni ya.
Geçen sene sen bana yardım etmiştin. Kan geçen sene ben sana kampa yapmıştım, hatırlıyor musun?
Evet de bir kan sen git, birileri sana yardım etsin. Hı, gidip etsinler. Kan bak.
Aa, bir tane sınıf arkadaşım geldi yanıma. Yasin Pro.
Kan etsin. Et et et.
Öleceğim kanka şey.
Lan onun peşinde.
450
Lan ne yapıyorlar abi?
Uy bilgisayar lan.
Ah.
Banana.
Ha, o kadar eşya topladım. Ben neden hiçbirini satamadım ya?
No, no baby, no baby, no baby.
Uy.
No baby, <laughs> no baby.
Bir ben
Gördüm.
No baby, no baby.
oğlum sana eziyet yapacağım.
Siz.
Yapacağım kan.
No baby geldi işte.
Kanka, öbür turda birbirimizi öldürmeyelim.
Ben öldüreceğim.
Tamam mı? Kanka.
Bana bir gelsin.
Abi öldürebiliriz yani.
Beni öldürme bari kanka.
Seni öldürmeyeceğim. Yavuz bana acıdı.
Benim suçum ne?
Gel şuradan bir takas isteği attım. Güzel eşya vereceğim.
Abi ölmüyor adam.
Bak ulan takma arkadaş. Kaybettim.
Lan
Bu oyuncu çıkış.
bir kişiyi buldum. Bir kişiyi gördüm. Bu da ölecek. Öldü.
Uy, kazandı katil.
170 520 XP geldi, 8 seviye oldu.
Yasin kankam oturuyor. Gerçek adı bu arada şey.
Abi istediğiniz gibi kankileri öldürebilirsiniz.
Ya ama kanka sen bana takıyorsun, gıcıklık yapıyorsun.
E bak adam gördü, tamam mı? Ben de seni buldum, öldürdüm. Sonra adamlar gelip kaçıyor bak. Sonra seni görüyorum, seni öldürüyor. Yani
Bence bunun tek bir tane adı var, o da gıcıklık.
<laughs> 8 seviyeyim ben.
Yapma. Ben bir seviye.
Ve 298 para.
54 para. Ne?
Hangisi?
Su arıtma tesisi.
Ama ben oraya vermek istemiyorum.
Ama ben
Ben buraya verdim ben. Bu alan daha güzel. Eğlenceli.
Bir şuraya verdi şu an.
Villa olmaz mı abi ya?
Kan bu alan eğlenceli çünkü.
Ya o değil. Ha, su arıtma tesisi.
Ben süt arıtma tesisini verdim.
Kan ilk oyuna başladığında ben su arıtma tesisinde oynadım. Arkadaşlar video bitti. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Yorumlara da K yazana kalp atıyoruz. Tek K, bay bay.
Hadi Allah'ım inşallah.